Ne kadar güzel baloncuk makineniz var ya. Önüne bak Doğacığım, önüne bak. Deniz gel. Doğa dik tutuyorsun. Deniz dik tut, sallamıyorsun. Dik tut, dik tut. <coughs> Doğa elindeki ne sorabilir miyim? Elindeki kim? Deniz senin elindeki kim? Kim elindeki? Koca ayı mı gösterir misin peki bana? Allah, koca, koca ayının her tarafı köpük köpük olmuş. Hadi görüşürüz çocuklar. Görüşürüz. Allah Allah Deniz görüşürüz. Bay bay.